Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga Minecraft arkadaşlar benzeyen çok güzel bir oyunla karşınızdayım. Adı da Portal Knights ve e, online bir oyun arkadaşlar. Oyna diyelim, e, yeni karakter diye oluştur diyelim bakalım. Bu arada arkadaşlar bu seriyi hani ben çok çok beğendim ve hani bu serinin devamlı gelmesi istiyorum. Eğer siz istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Ve hani oyunu oynuyorsanız e, bakın ha, aynen. E, oyunda önceden oynamışsınız arkadaşlar, hani bilginiz varsa yorumları da lütfen yazmayı unutmayın. Şimdi eee... Ben erkek olacağım abi. Kılıççı o. Abi çok güzel ya, bir dakika. Ben savaşçı olacağım abi. Savaşçı yakın dövüşte düşmanlarını yenmek için aynen. İleri diyelim bakalım. E, o bir dakika. Sarı e, saçını arkadaşlar benim e, saçıma benzetmeye çalışacağım. E, bu bunun biraz daha uzun hali olsaydı iyi olurdu ama e, bu değil abi. Benzeyenler var ama tam <laughs> olarak benzemiyorlar abi. Bu yüzden abi aynen bu. E, bunu yapmak istiyorum abi ben, bir dakika. Ee, sakal eklesek mi? Bence sakal eklemeyelim abi. Bakalım. Ee, aynen şu olabilir aslında. Yanlardan böyle. Bakalım. O değişik abi, aynen bu güzel. <laughs> Abi çok tatlı oldu yalnız. Saç renginde sarı yapalım abi şöyle. Abi çok güzel ya. Bir dakika. Şöyle yapacağım aynen. Göz şekli. Abi çok güzel o. Abi şu anda <laughs> gözlere bak. Bakalım. Aynen güzel abi. Göz rengi diyelim. Göz rengi kahverengi olsun. Ağız. Ee, aynen böyle olsun abi. Tam troll gibi. Bir dakika, yirmilere falan gidelim. Acaba ne? Aa, daha güzelleri var. Bakalım. Şöyle. Abi bence en iyisi şu ya. Yok bu değil, bir dakika. Ee, bu abi aynen. Bu ne? Bu daha iyi gibi aynen. İleri diyelim bakalım. Karakter adı Ahmet Aga. Oluştur. İşte bu abim. Şu anda gaza geldim. Katıl diyelim. Katıl. Heh, hiç arkadaş bulunmadı. Yer ala. Geri gel. Katılmayacağım. Oyna. Maksimum ana evren. Ee, online mı? Online değil mi arkadaşlar? Ben de on, ben bu oyunu online diye biliyorum ama bir dakika. Maksimum ada boyutu büyük diyelim abi. Kişiler için güçlü bir sistem gerek. Tüm riskleri kendine ait olmak üzere kullan. Orta diyelim abi. Daha fazla keşif arttırılmış. Abi bence orta diyelim, hiç riske gerek yok arkadaşlar. Ben bu oyunu iyice araştırdıktan sonra en büyük yaparım. Zaten hani bu giriş gibi bir şey olacak. Ee, oyunu öğrenmeye çalışacağız yani. Evren adım ee, Plüton. Plüton görünümlü V C. Aklıma öyle geldi. Vallahi bilmiyorum. Aklıma <laughs> öyle geldi. Bakalım arkadaşlar. Abi şu anda vallahi heyecanlandım. Aa, oyunun çok uzun zaman. Abi Türkçe bir de ya. Çok uzun zaman önce dünya huzurlu ve bütün bir yerdi. Ancak bir çatlak ortaya çıktı ve dünyayı parçalarına ayırdı.
Evet abi çok güzel. Çok güzel abi. Abi birbirinden ayrılmış diyarlar arasındaki tek bağlantı antik geçitlerdir. Ve bu geçitler karanlıkta yaşayan açgözlü canavar ruhlu varlıklar tarafından korunuyor. Abi canavarlarla falan savaşacağız. Tam istediğim gibi. Arkadaşlar ben bu oyunun cidden serisini olacağını, e, serisini arkadaşlar cidden çekmeyi çok istiyorum. Dünya geçitleri ışıkları yeniden getirecek ve bu huzurlu diyarları yeniden bir araya getirebilecek kahramanları bekliyor diyor. Çok hızlı konuştum. E, oyunun resimlerine falan filan baktım çünkü hani çok beğendim. E, direkt indirdim ve bakalım biz nasıl maceralar bekliyor abi. O şu anda bir evrenden geçiyoruz galiba. Rüyalarda mıyız abi? Subliminalleri yiyoruz galiba <laughs> şu anda. Bakalım. Hadi. Aa, huzurlu tepeler seviye bir. Aa, tamam seviye bir yeni, yeni konum. Abi bir dakika. Abi doğduk. Sol tık. Abi çok güzel değil mi? Bir dakika. B düğmesi sırt çantasını aç. B aa, sırt çantası B ile. Birinci sınıf ve üçüncü sınıf kamera ortam orta tuşuna bas. Aa, oyun içinden görebiliyoruz. Dışından da. Farenin sol tık kullanarak silahlarla bir dövüşü, bir düşmana saldır. Kilitlemiş düşmanların üzerine tıklı düşman kilitliyken ne kaçan yöne doğru bas. üç düşman yen. Tamam, görevleri falan filan yapıyor. Düşman nerede abi? Düşman galiba bu eğitim şeyi arkadaşlar ilk olarak seviye bir. Bakalım. Adam olacaksın oğlum. Adam olacaksın. Hedef değiştir, kamera kilidini aç. Aynı sağ tıka tıklayınca arkadaşlar, sol tıka tıklayınca otomatik kendi kilitleniyor. Ve arkadaşlar kendisi böyle saldırıyor yani. Ben sağ sol yapıyorum mesela. Bunu büyük ihtimalle yenemeyeceğiz abi. Bu denek olduğu için e, ölümsüz gibi bir şey. Şimdi geliyorum oğlum slime'cıklar. Abi çok benziyor yalnız. Minecraft'ta da benziyor ya, yeşil balçık diyor. Adam olacaksın lan. Adam olacaksın. Seni var ya tokat manyağı yaparım. Ne olduğunu şaşırırsın abi. Gel bakayım şuraya slime yeşil. Abi çok tatlı yalnız şu yeşil balçıklar da aşırı tatlı. O bunlar bana falan atlıyor. Manyak mısınız lan siz? Manyak mısınız oğlum? Oğlum bunlar bana saldırıyor lan. Kılıcım kırılacak yalnız ha. Kılıcın gücü azalıyor gitgide. Hadi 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 hop adam ol. üç düşman yen. Ve tamamlandım. Şimdi iki geçit parçası topla. İki geçit parçasını nasıl toplayacağım bilmiyorum ama kılıcım kırılmak üzere. Ben şu yeşil balçığı da öldüreyim. Belki bunların içinden çıkıyordur abi. Hadi. Öldük mü? Ne oldu şimdi? Ya burada doğduk. Ya canımız sol üstteymiş abi. Ben bunu görmedim ki ya. Baya kötüyüm abi. Şöyle bir gidelim bakalım. Bunlar ne? Bunlar da değişik bir ot türü abi. Bunları ara deyip şey yapıyoruz. Abi bir dakika. Geçit. Burayı mı tamamlayacağız? beş.
Yo, bir dakika. Ötesinde ne olduğunu sadece geçiş şövalyeleri bir ayrılmadan önce iyi hazırla. Abi garip olaylar oluyor. Gerçekten garip, bir dakika. Şunlara falan saldırabiliyor muyuz acaba? Bir dakika şöyle gideceğim. Şurada bir balçık falan vardı galiba. Şuralarda bir balçık olması lazım. Aha. Ha, iki geçit parçası topladık. E, kalan görevleri tamamla diyor. Kitlemek düşmanın üzerine tıkla. Düşman kilitliyken ara tuşunu ve kaçan yönüne doğru bas diyor. Anlamadım ama. E, gidelim bakalım abi. Slime arayalım. Kilitlemek için B düğmesi basarak anlaşma küçük şifa isteğini işlem. Ha, bir dakika. Bunu. Aynen tamam. E, sekize bastım. Oo, canımız fullendi. Çok güzel. Tamam. Ee, şimdi kitlemek için düşman üzerine bas diyor. Abi slime yok ki buralarda ya. Balçık neredesin oğlum? Balçık, bir dakika şöyle gidelim bakalım. Ee, abi bizim abi bir dakika şurada bir balçık var galiba. Şu kuşlar da bana inşallah saldırmaz yani. O burada bayağı balçık var yalnız ya. Ayar oldum. Şöyle bir saldıralım. Bak, hedef değiştir diyor. Hedef değiştir ne abi? Hedef değiştir. Ara tuşu. Abi bir dakika bunlar galiba. Yo. Oldu mu? Olmadı. Ara tuşu ne abi, ayıptır sorması. Ben onu şu anda göremiyorum. Ya da ben anlamıyorum şu anda. Enter mı abi? Arkadaşlar şu anda cidden şöyle bir vurmak istiyorum abi. Ee, ki ara tuşu. Abi bir dakika, ara tuş ne ya? Bakıyorum bir dakika. Ha, ara tuş bunlar galiba. Bir dakika. Ee, şunlarla şuna bir vurayım bakalım. Ara tuşa basıyorum. Yo. Abi şu anda uyuz oldum yalnız ya. Şu anda vallahi uyuz oldum abi. Bir dakika şunu kırayım. Abi uza buradan. Gözünü seveyim bir uza buradan ya. Bir dakika. Ee, kilitlemek düşmanın üzerine bas. Düşman kilitliyken ara tuşuna ve de kaçan yöne doğru bas. Tuşa ve de kaçacağın yöne. Herhalde space ve şey tamam. Hop. Düşman üzerine tıkla. Düşman kilitliyken ara tuşuna ve de kaçacağın yöne. Aa oldu tamam. Aa yaptım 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 yaptım. Yuvarlanmaymış abi. Tamam çözdüm abi. Çözdüm tamamdır. Bu arada öleceğiz abi, haberimiz yok. Bir dakika şöyle gidelim bakalım. Tekrar sekize basalım. Ve canımız full, işte bu. Adam olacaksınız oğlum. Bu arada E ile de envanter açılıyormuş yani. Şöyle gidelim bakalım. Ee, kalan görevleri tamamla diyor. Zaten bütün hepsini tamamladık da. Herhalde şu geçidi yapacağız abi artık. Bir dakika. F mi? Yo. Garip işler oluyor. Ne oluyor abi? Aa, aldım bunu. Mavi geçit taşı. Ee, elime aldım abi. İki mavi geçit taşı üret diyor. Boş yerlere dört mavi geçit taşı yerleştir. Yeni bada keşfetmek için. Hmm. Bakalım.
Ee, mavi geçit taşı üret diyelim. Aa, yapıyoruz, tamam. Üret. Üret üret üret, tamam aldık, tamam. Şimdi sekize basıyorum. Ve aynen abi bunları üretmemiz gerekiyormuş koyabilmek için. Ve bir tane eksik abi. Bir tane daha bulacağız hemen. Koş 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 koş. Slime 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 slime. Slime aranır. Slime aranır. üç kilo bir lira. üç kilo bir lira. Bir dakika, oo, bir dakika, burada bayağı bir şeyler var. Bunları alalım abi. Bunlarla büyük ihtimalle iksir miksir yapacağız. O yüzden dolayı şöyle alalım bakalım. Sandıklardan kurtul görevi de varmış. Haberim yok bakalım. Hadi abi. Bu arada yemekleri falan filan topluyorum çünkü ihtiyacımız olacak arkadaşlar. Bunları da şöyle alalım bakalım. Şu sandıkları falan filan şöyle toplayalım. Tamam şimdi. Aa, evin duvarını falan filan kırabiliyoruz. Aa bir çok güzel. Evin bloklarını falan kırabiliyoruz. Evin içine girelim bakalım. Ee, evin içinde F diyor. Ha bu e, e, ev yapma malzemeleri falan filan sanırsam. Bakalım bunlarla bir işimiz yok herhalde. Şöyle bakıyorum, yok, pek de işimiz yok abim. Bize tek e, lazım olan şu anda slime abi. Bakayım, orada bir yaratık gördüm galiba. Ne o? Uçan bir garip bir e, yaratık abi. Bir dakika, şuna şöyle zümrüt papağan diyor. Abi zümrüt papağanı e, öldürebilir miyiz acaba? Bir dakika geliyorum. Adam olacaksın zümrüt. Aa bir dakika, burası yer altına falan gidiyor ha. Şöyle bir gidelim bakalım. Adam olacaksın lan. Vurulmuyor buna. Vallahi <laughs> vallahi vurulmuyor buna. Neyse abi şöyle gidelim bakalım. Aşağılara falan inelim. Abi yalnız değişik me- mekanlara geliyoruz ha. Yanlışlıkla aşağıya atlamayak da vallahi direkt gebeririz ha. Şöyle bir gidelim bakalım. Ee, F. Abi. Abi oha. Abi ciddi misin? Aha. Vur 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 hop sağ tık adam ol. Bana vuramazsın oğlum. Ben The Witcher'ım. Gel lan vur. Hop oba. Hop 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 hop. Yenilmiş asker diyor. Yenilmiş asker. Bana da yenileceksin. Adam olacaksın işte bu, tamam. Ee, buralarda bunların içinden bir şey çıkıyor mu? Aa, para falan filan çıkıyor. Bunları da alalım. X P falan filan çıkıyor. Can çıkıyor. Ee, özel şeyler falan filan çıkıyor sanırsam. Şunları toplayalım abi şöyle. Abi oyunu çok beğendim ben yalnız ya. Arkadaşlar eğer siz de beğendiyseniz cidden hani ee, her gün arkadaşlar ekstra olarak da bu videoyu atabilirim yani. Bu oyunu ben e, bu aralar bayağı bir e, beğendim yani, büyük ihtimalle bayağı bir oynarım. Bu kı- Aa içinden oha. üç çift o bayağı şey çıktı la içinden. Bayağı şey çıktı hem de ha. Bu ne? Aa, içinde tavşan var. Tamam. Aa, geri sıçan aldık bir tane de. Çok güzel abim. Ee, evcil hayvan olarak <laughs> besleriz artık onu. beş. Aa tepeye çıkamadık direkt buradan. Abi çok güzel, tamam. Gidelim bakalım tepeye doğru arkadaşlar ve e, bakalım.
E, Elektro kuvars diyor. Bu ne abi? Oha. Oo abi dünya harita burası. Biz şu anda buradayız. Abi gözünü seveyim. Bu ne böyle? Evet arkadaşlar döndüm. <laughs> Bir dakika şöyle tepeye doğru çıkalım bakalım. Tekrardan bayağı item falan aldık ha. E'ye basıyorum. Bir dakika şurada bir şey. Buna mı tıklayacağız abi? Evim yap diyor. Bilmem ne diyor. Arkadaşlar oyunu bayağı öğrenmemiz gerekiyor ya. Aha. Basarak haritayı aç ve iniş. Ha direkt buraya ışınlanabiliyoruz. Çok güzel abi. Vallahi çok güzel abi. Şu anda çok hoşuma gitti. Bakalım bakalım. Abi hiç slime yok galiba ya. Uyuz oldum şu anda. Ha slime var tamam. Geliyorum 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 geliyorum. Adam olacaksın oğlum. Adam olacaksın. Bu arada kılıcımızı falan güçlendirmemiz lazım. Zaten kılıcımız kırılmak üzere arkadaşlar. Gücü bayağı bir azalıyor yani. Şimdi. Ee, nasıl yapacağız abi? E, mavi geçit taşı üret diyelim. Tıklayalım. Tamam. E'ye bastım. Çantamı açtım. Oyunu bayağı öğrendik yalnız ha. Şöyle yapalım. Ve sekize tıklayalım. Yok sekize tıklayalım. Ve koydum abi işte bu. Oo, giden yol açıl açıldığında tehlikeleri aklından çıkarma abi. Arkadaşlar şu anda gaza geldim. Ve arkadaşlar o zaman yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Ee, bu ne? Ötesinde ne oldu? Sadece geçiş şövalyeleri biliyor. Ayrılmadan önce iyi hazırlan. Ha, iyi hazırlanmamız lazım. Yeni kılıç falan filan yapmamız lazım. O zaman arkadaşlar yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Ee, oyunu ben çok çok beğendim. Eğer siz de arkadaşlar beğendiyseniz bunu e, tam gaz arkadaşlar böyle e, çekebilirim yani ve hani e, kılıç mılıç yaparız, görevleri falan filan yaparız. Oyunu ben online diye biliyordum ama e, onu bakacağım yani tekrardan e, ama e, single'da güzel yani görev yapıyoruz. E, normal Minecraft Survival gibi arkadaşlar düşünebilirsiniz yani. Umarım arkadaşlar videoyu beğenmişsinizdir. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.